7 yaşındaki kız çocuğumun üzerine demir kapı düştü. Ayağında parçalı kırık vardı kafasından darbe aldığı için ve ayağındaki kırıktan dolayı hastaneye gittik. Saat 6 sıralarıydı. Biz hastaneye giriş yaptık. Girişten itibaren bir ilgisizliğin olduğunu farkındaydım. Nöbetçi doktor, 60 yaşlarında olan bir nöbetçi doktor vardı. O ilgilendi, iyi ilgilendi hatta. Çocuğun tomografisi çekildi, ayak filmleri çekildi. Onun üzerine hastanede ortopedi uzmanı olmadığı için ortopedi uzmanının beklendiği söylendi bize. Bunun üzerine aşağı yukarı 1,5-2 saat geçti. Ortopedi uzmanının gelmeyeceğini bize söylendi ve biz nöbetçi doktorla tekrar babam, ben, eşim görüştük. Dedik ki ne, başka daha iyi bir nöbetçi doktor varsa bizi oraya sevk edin. Hani tanıdığınız bildiğiniz olursa daha iyi olur dedim. Bunun üzerine başka bir hastanede, gene özel hastanede iyi bir doktor ayarladı bize. Babamın telefonuyla irtibata geçildi. Biz çocuğumuzun taburcu işlemlerini yaptık. Bunun üzerine çıkış yapacaktık. Tam o esnada Emre Bey geldi, dedi ki siz bu çocuğu bu hastaneden çıkartamazsınız. Ben de siz kimsiniz? Hani ne olduğunuzu bilmiyorum. Doktor mu çalışan mı? Zaten öyle bir belgesi de yok. Bunun üzerine ben dedi ortopedi uzmanını çağıracağım. Gelecek buraya, bekleyin dedi. Ben de çağırın gelsin. Madem öyle 2 saattir benim çocuğuma neden müdahale edilmedi dedim. Ve o esnada çocuğumun ayağında kanaması devam ediyordu. Bankonun oraya geçtiler. Hatta nöbetçi olan yaşlı 60 yaşlarında olan doktoru da azarladı. Dedi ki ne, başka bir hastaneden siz neden doktor ayarlıyorsunuz? Bizim hastanemizin doktoru var dedi. Bize bekleyin dedi. O sırada ortopedi uzmanını aradı. Ortopedi uzmanı telefonla konuşurken bizden şunu söyledi. Dedi ki ne, 5000 TL verirseniz ortopedi uzmanımız gelecek. Şimdi bunun üzerine ben sinirlendim. Dedim ki ne, 5000 lira para için mi siz benim çocuğumu burada sedye üzerinde bırakıyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz? Sonuçta orası bir özel hastane ki özel hastaneye giden insan zaten parayı düşünen bir insan değildir. Ona rağmen dedim ki ne, tamam bir an önce gelsin, çocuğu tekrardan sarsmayalım, ayağını incitmeyelim, gelsin dememe rağmen bana kalkıp şu ithamla tamam 5000 lirayı nakit olarak vezneye bırakın, nakit olarak vezneye bırakın, biz ortopedi uzmanını çağırayım.
Olayın patlama noktası bu. Ondan sonra zaten tartışma büyüdü. Kardeşim araya girdi. Onların tehditleri var. Bu kamera kayıtlarını yansıtıyorlar. Yalnız canlı bir şekilde, sesli bir şekilde yansıtmıyorlar. İnsanlara yanlış yönlendiriyorlar. İfadesinde zaten belirtti kendisi. Hani sağlık çalışanı olduğu için biz pişmanlık duyduk. Yani ben de duydum, kardeşim de duydu. Sonuçta hani sağlık görevlisi, Türkiye'nin her tarafında olan sağlık çalışanları bizim kardeşlerimiz. Şimdi hani bütün Türkiye'ye soruyorum. Sonuçta bir evlat. Yani sizin evladınızı bir 5000 lira kadar değer biçiyorlar. Ve nakit isteniyor. Yani nakit. Bugün Türkiye'de hangi iş adamı cebinde 5000 TL ile geziyor? Herkesin kredi kartı var, hesap kartları var. Ben bir baba olarak sadece şunu hissettim. Yani bunu bütün herkes hisseder. Yani benim çocuğumun değeri 5000 lira. Onlar bu gözle gördüler. 5000 lirayı masaya bırakırsanız, nakit olarak verirseniz. Beni üzen bu. Yani bütün müdahaleler yapılsın, bana bir fatura kesilsin, desin ki 50 bin lira hastaneye ücret ödemeniz gerekiyor. Eyvallah. Tabii şikayetçi oldum ben. Hem görevlerini yapmadıkları için, çocuğum orada 2 saat, 2,5 saat boyunca mağdur olduğu için. Çocuğum o gün bugündür evde, sağlığı şu anda iyi, tedavisi devam ediyor.